Şimdi şu görmüş olduğunuz ceviz ağacı. Ceviz ağacını gördük. Bir dalını. Bakın bir serçe parmağı kalınlığında bir dalını ne yaptık? Ucunu kestik. Kestikten sonra bu dalın uç tarafında şöyle biraz yaklaştıralım. Ama beceremiyorum ki. Aha, yaklaştırdık. Yaklaştırdık. Evet. Bunun ucundan su damlıyor arkadaşlar. Bahar ayında. Yani ağaç uyandığı zaman. Ağaç uyandığı zaman su damlıyor. İşte bunu böyle bir buçuk litrelik peti dalın üzerine şuradaki deliğe kapağını açtım bak. Gördünüz mü? Kapağını açtık delikle. Ondan sonra buradaki dala bunu geçiriyoruz. Şu mavi ipinle de şuraya bağlıyoruz. Ve gidiyoruz. Bir geliyorsun ki dolmuş. İşte benimki de ağzına kadar dolmuş bir ceviz suyu arkadaşlar. Bu ceviz suyu neye yarayacak? Şimdi bunu doldurduk, tamam. Ağacımızın bir dalını kestik. İşe yaramayan bir dalı kestik. Ve ağzına ağzındaki kapağı deldik. Ağacın şurasından içeriye doğru giydirerek şuraya bağladık. Ben bunu geçen hafta koymuştum. Böyle dolmuş. Şimdi bunu süzeceğiz eve varınca. Süzdükten sonra buzdolabına koyacağız. iki üç tane dolu var şu anda. Yani bir beş dört litre civarında olmuş büyük bir ihtimalle. Bunları alacağız, buzdolabına koyacağız süzdükten sonra. Sonra sabah aç karnına efendim ilk gün bir kahve fincanı içip bir bakacağız şöyle vücudumuzda nasıl bir etkileşim yapıyor. Ondan sonra ikinci gün çay bardağıyla bir üç gün, üç gün çay bardağıyla içeceğiz. Ki yine bakacağız vücudumuzda nasıl bir etkileşim var. Üç günden sonra bir su bardağı her sabah aç karnına bundan içeceğiz arkadaşlar. Bakın bir haftada dört kilo verenler olmuş. Bunu e, zaten bu suyu Anadolu'da kına kararken kullanıyorlardı. E, tabi mide ve bağırsakla ilgili sorunlar yaşıyorlarsa yine bunu kullanıyorlardı. Anadolu şifacılığında var. Bir de beyinle ilgili, bunun etken maddesinde beyinle ilgili şifası da var arkadaşlar. <clears throat> Yani E, bu sudan beş litre olsa dolaba koydunuz. E, herhalde bir yirmi yirmi beş gün içseniz bir on kilo verirsiniz. Biraz da dikkat ederseniz. Kilo veriyor, hazmı kolaylaştırıyor, sindirimi, metabolizmayı hızlandırıyor falan. <laughs> Tabii bunu içerken biraz fazla su da içmeniz gerekiyor. Böyle bir şey. Şimdi cevizin suyu böyle. De başa da e, uygulanıyor. Saç köklerine iyi geldiği söyleniyor. Onu bilmiyorum ben. Arkadaşlar bir de yaban asmaları var. Bu burası Kahramanmaraş'ın Ahırdağ bölgesi. Benim kendi bağ evimin de, bağ evi de burada. İşte e, uzun süreden beri, belki yirmi yirmi beş seneden beri tımar edilmeyen bir bağ bulduk. Bağın e, uzanan dallarını aynı bunun gibi kestik. Ucuna bidonları taktık. on on beş tane bidon taktım. Ha, baktık ki o da dolmuş. Çok iyi. Bu neye yarıyor? Bu asma suyu da göz görme bozukluğu olanlar için şifa kaynağı. Bir damla bir göze, bir damla bir göze sabah kalktığında damlat. Ama hemen gözün çapaklanır, kıpkırmızı olur. Endişelenme, korkma, bir şey olmaz. Birkaç gün sonra, üç, üç gün sonra bir daha aynı şekilde. Üç gün ara veriyorsun, bir daha. Üç dört kere yapsanız yeterli. Sonra dolapta dursun. Göz damlası kullanmana gerek yok. Bir sıkıntı olduğu zaman hemen doktorlar zaten göz damlası yazıyorlar. İşte bu doğal bir göz damlası. Yine de tabii ki sizin gözdeki retine tabakasının ve diğer e, alerjik durumlarını ben bilemem. Ben bir fitoterapi uzmanı olarak bunun bu şekilde Anadolu'da kullanıldığını biliyorum. Belki de kullananlar da vardır ki onlardan biri de benim. Ben kullanıyorum ara sıra. Kırlangıç otunu da kullanıyorum. Ee, ama kırlangıç otunu damlattığım zaman e, bir gün ara verip ondan sonra <coughs> asma suyunu damlatıyoruz. Hemen aynı gün olmuyor. Efendim, e, diğer sağlık açısından faydaları da var. Onlar da şöyle bir Google arama motoruna girin, bir bakın. Yani ben sizi etkilemiş olmayayım arkadaşlar. Ama bu ikisi de hem ceviz hem de asma suyunun şifalı olduğunu bilin. Ben şimdi birazdan gideceğim, içeceğim bunu. Bir bakacağım ne yapıyor, ne ediyor diye. Hiç içmedim şimdiye kadar ceviz suyunu. Ama içenlere tavsiye ettiğim bazı arkadaşlar vardı, içmişler. Bayağı faydasını görmüş onlar. Ben de deneyeceğim. Hadi şifalı kalın, hoşça kalın.